Merhabalar, ismim Emre Demir. Her Eve Bir Pati Derneği kurucusuyum. Bugün burada değerli veteriner hekimimiz Erol Bey'in desteğiyle birlikte Dodo Veterinerlik dostlarımıza kuduz aşısı yapmaya geldi. Bu anlamda kendilerine ne kadar teşekkür etsek az.
Biz de buraya Bursa Dodo Veteriner Polikliniği ailesi olarak ve Bursa Uludağ Üniversitesi Hayvan Dostları Topluluğu'yla beraber projelendirmiş olduğumuz Hepad'a kuduz aşısı desteğine geldiğimiz bu durumda ilk başta tabii ki soğuk zincirde getirmiş olduğumuz kuduz aşılarını tek tek flakonlarını enjektörlere çektik ve birazdan da arkada görmüş olduğumuz dostlarımıza kuduz aşılarını uygulamaya gireceğiz.
Bizler e, topluluk olarak önce ilkokul çocuklarından başlayarak tüm çevremizdeki insanların bilinçli hayvansever olmalarını amaçlıyoruz. Bu kapsamda ilkokullarda projeler, eğitimler gerçekleştiriyoruz. Bugünse burada Dodo Veteriner Polikliniği sahibi Erol Kaplan ve diğer veteriner hekimlerimizle birlikte aşılama işlemlerine yardım etmeye geldik. İyiliğin yayılmasını istiyoruz.
Burası tamamıyla gönüllülük esasıyla kuruldu ve burada yüzlerce terk edilmiş dostumuz var. Bizler buranın bu şekilde terk edilmiş dostlarımızın olmasını tabii ki istemiyoruz ama sonuçta burası bir gerçek ve bu, bu gerçeği hep beraber destekler sayesinde aşabiliyoruz. Kuyruk sallayanlarınız, pati verenleriniz bol olsun. İyi ki varsınız.
Teşekkürler, hep beraber.